Evet işte Duran Bey en baştan beri diyor ki ben diyor mavi aracı gördüm. Mavi araca bindi Lütfiye gitti. Ondan sonra bir daha haber alamadım. Müberya da bunu doğruluyor. O gece çıktı diyor. Mavi arabayı görmedim ama o gece çıktı diyor. İşte o gece çıkan mavi, o gece Lütfiye'nin bindiği mavi arabanın sahibi de Mustafa Bey.
Nasıl güzellik kardeşim.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sizi gördüm daha mutlu oldum. Yani gerçek söylüyorum bunu, kalpten söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Bu kadar güzel olduğunuzu bilmiyordum. Televizyonda daha değişik, burada gördüm, inanamadım yani.
Çok teşekkür ederim ama konumuzla ilgisi yok.
Gerçekten inanamadım bunu. Samimi söylüyorum.
Evet.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün cuma günleri.
Evet, şimdi o gün mavi arabayla Lütfiye'yi evinden alan kişi sizsiniz.
Mavi araba değil ablacığım.
Neydi? Ne renkti?
Metal gri.
Metalik gri.
Evet.
Siz onu metalik gri mavi gibi mi algıladınız Duran Bey?
Öyle anlamıştım Müge Hanım. Şu anda ben tam şey demedim.
Öyle algıladın. Hı. Peki bugüne kadar bilmiyor muydun o kişinin Mustafa Bey olduğunu?
Bilmiyordum şu anda.
Tanıyor musun Mustafa Bey'i?
Ben bunu tanımıyorum şu anda.
Siz tanıyor musunuz Duran Bey?
Tanıyorum.
Tanıyorsunuz. Nereden tanıyorsunuz?
Nar Caddesi'nde ben çalışırım. Metalist'te iş yerlerimiz var. Oradan tanırım arkadaşı. Ha samimiyetim yok. Uzaktan ne olduğunu, ne yaptığını, ne işler yaptığını az çok gözümle gördüm mü? Kesinlikle.
Yani uygun bir dille söylerseniz Duran Bey nasıl tanınıyor?
Ablacığım pek
Yani eşiyle ilgili mi tanıyordunuz?
eşini tanımam. Bunu da tanımam. Bunu yani şimdi bunu nasıl anlatayım yani ben dil olaraktan bunu terbiyem de müsaade etmiyor.
Yani eşiyle ilgili mi tanınıyor?
Eşiyle ilgili tanınıyor.
Eşiyle ilgili tanınıyor da siz de oradan tanıyorsunuz.
Eşini tanımıyorum.
Hayır hayır, eşiyle ilgili tanınıyor.
Bunu da tanımıyorum. Bunu da samimiyetim. Yani Nevşehir'de piyasada duyduklarım. Yani makbul biri değil diyerekten duydum. Hepsi bu.
Anladım.
Hatta ve hatta şimdi ben burada gerçekleri açıklamak için geldiysek Allah rızası için geldik buradayız. İnşallah da çıkar bu cinayet.
İnşallah.
Zaten cinayet bu, başka bir şey değil. 8 yıldır kaybolup da bu adam uçmadı ya. Bunu kaçıracak adam da ben aklının olmadığını zannediyorum. Çünkü kim ne yapsın? Herkes başındakinden bıkmış. Manken gibi bir tane güzel bir şey olur da albenisi dayanamayacak biri <clears throat> bunu alır gider. Bunun
Şimdi bu sözünüzü doğru bulmuyorum çünkü o zaman manken gibi değilse siz niye gittiniz aldınız diye adama sorarlar.
ben yani, ablacığım ben bilmiyordum.
O yüzden
Ben kadını tanımıyorum. Bana bir tane arkadaşımın bir tanesini hatırlamıyorum da 8 yıl olmuş. Kimden aldığımı da hatırlamıyorum. Biz bir ortamda otururken Avanos'ta, affedersin şimdi ben bundan nasıl anlatayım? Benim anam olur bu ne ortama düştüm bilmiyorum ki vallahi billahi.
Şimdi ortamda ben bekarım. O ara canımız çekti. Ya bir bayan telefonu yok mu dedim. Al vereyim sana, manken gibi bir bayan dedi.
Tamam neyse o kadar.
Lan doğru söyle, manken gibi bir de dedim. Aldım telefonunu, aradım. Tamam şey diyeyim mi gel dedi. Evi tarif etti işte, adresini verdi. O adliyenin arkasındaymış. Kaçta gittiğimi de hatırlamıyorum ben. Ben 8 falan sanıyordum. Orada 10.30'da gitmişsin. 10.30'da çıkmışsın oradan. Geldim, bir tane kadın, bahçeli bir ev. Yalnız ağaç maaşta net gözüküyor ev. Tek katlı, iki katlı, burasını hatırlamıyorum. Siyah taşlı böyle. Oradan koşarak geldi bu kadın. Şimdi ben arabada bakıyorum, gece karanlık. Koşarak geldi. Aha pardon, baştan bana telefon açtı. Dedi ki şu araba mısın dedi. Evet dedim. Koşarak geldi, arabanın kapısını açtı, biniverdi içeriye. Ben binince ürperdim. Lan bu ne dedim lan. Manken bekliyordum, ne çıktı. Ondan sonra şimdi benim annem olur. Bazı şeyler anlatmak istemiyorum burada. Ben keşke başa baş bunu size anlatmış olsaydım.
Yüzün olsun kuzum.
Ben bunu savcıya da söyledim.
Yüzün olsun yavrum.
Savcıya da söyledim bunu, bazı bir şeyi. Yani onu çekiniyorum, utanıyorum yani. Kendime yediremiyorum anlatmayı. Bu ara bir tedirgin binince şimdi ben bunu indirmek istedim anneciğim açıkçası.
Sağ ol, kurban olayım sana, canımsın benim.
İndirmek istedim. Yalnız onu aşağılamak da istemedim. Bir bayanı aşağılamak da istemedim. Ya bu arada hadi gidelim hadi gidelim ne uğradım içeride ben arabayı çal. Gidiyorum ben. Zaten araba çalışır vaziyette. Gidiyoruz. Allah Allah dedim lan nasıl indireceğim bunu kendi kendime diyor. Beğenmedim çünkü. Bu arada
Siz de Brad Pitt değilsiniz tabii yani. Şimdi böyle söyleyince gerçekten ben üzülüyorum sizin bu
Müge Hanım bir soru
şimdi Brad Pitt meselesi değil.
açıklamalarınızdan.
cevabı alamıyor muyum?
Yani evet, hani, gerçekten üzülüyorum birçok hanımefendi adına.
Ablacığım şimdi şu var.
Sen çıkmayacak kaşık değilsin yani.
Şurayı anlamıyorsunuz Müge Hanım. Brad Pitt meselesi. Ben Brad Pitt'im demedim ki zaten.
Tamam yani o da Angelina Jolie olarak gelmemiş yani.
Şimdi ben paramla marketten alışveriş yapıyorum.
4 çocuk annesi kadın zaten.
Ben en iyisini almaya çalışırım.
Doğru.
Anladım da işte bahsettiğimiz kişi insan olunca tabii böyle konuşmak evet yani hani elma seçer anladım.
Ya ben bu yüzden anlatmak istemiyorum. Size de bunu söyledim. Siz ısrar ettiğiniz için anlatıyorum.
Sağ ol, sağ ol, kurban olayım. Allah
Şimdi
Arabanın markası
işini
ben açıkçası hani sizin o
neydi beyefendi?
yavrum.
sıradaki duygularınızı merak etmiyorum.
Ford Mondeo.
Benim merak ettiğim şu. Şimdi sizin elimde iki tane ifadeniz var. Birinci ifadenizi karakolda vermişsiniz. Asayiş Şube Müdürlüğü'nde vermişsiniz.
Evet.
İkinci ifadenizi Cumhuriyet Başsavcılığı'nın savcı odasında vermişsiniz. <clears throat> Şimdi ilk ifadenizde size soruluyor. Hatta tarihlerine bakacaktım. Birini 23.10.2019'da vermişsiniz. Diğerini de... <clears throat> Nerede tarihi? Tarihleri hep aynı yerde yazmıyor. Cumhuriyet Savcılığındaki ifadenin tarihini arkadaşlar 8.2.2021, yani bunu yeni vermişsiniz.
Evet.
Şimdi ilk ifadenizde diyorsunuz ki Ben diyorsunuz 2013 yılında telefonumla arayarak Emniyet Müdürlüğü arkasındaki ikametin önüne gittiğim bayan, fotoğraftaki şahıs işte bu bayandır. Bu bayanın Lütfiye Gündüz olduğunu sizden öğrendim. Ben bu bayanı 2013 yılı bahar aylarında akşam saatlerinde beraber olma maksadıyla telefonla aradım. Aracımla bu bayanın tarif etmiş olduğu, aslında siz Emniyet Müdürlüğü demişsiniz, orada aynı zamanda Emniyet Müdürlüğü mü var? Emniyet Müdürlüğü arkasında bulunan sokaktaki ikametinin önüne geldim. Bu bayan benim aracımın yanına geldi. Konuşmaya başladığında ben kendisini beğenmediğimden dolayı bu bayanı aracımı binmek üzereyken kendisine bana bir telefon geldi, gitmem gerek, sonra görüşürüz diyerek aracımı almadım ve buradan ayrıldım. Ben ayrılırken bu bayan evine doğru gidiyordu. Bu bayanı ilk kez o gün gördüm. Telefonla aradım. Bu bayanı bir daha aramadım. Kendisini görmedim. Görüşmek için telefonla aradığımda kendisi bana polisler peşimde diyerek bana evine gitmem gereken yolları aman kimse görmesin diyerek tarif etmişti. Ben de bu bayanın tarif ettiği yollardan evine gitmiştim. Bu bayanın telefonunu kimden aldığımı hatırlamıyorum. Bir daha görmedim. Kayıp olduğunu sizler öğrendim falan diye. Şimdi bu sizin verdiğiniz ifade dediğim gibi 2019 yılında. Daha sonra siz yani bu ifadenizde demişsiniz ki ben evine gittim. Fakat arabama binmek isterken beğenmedim. O yüzden de bana telefon geldi diyerek kapının önünde bıraktım. O da evine gitti, ben ayrıldım demişsiniz. Daha sonra sizinle ilgili bir baz çalışması yapılmış. Hani insanlar hep diyorlar ya, ben polise ifade verdim. Polise ifade verdim demek şu demek. Ben polise giderim, istediğimi söylerim. Ama tabii ki polis memurlarının da ya da işte müdürlerinin de neyse bana inanıp inanmama gibi bir hakları var ya. Onlar da size inanmamışlar. Ve sizinle ilgili bir baz çalışması yapmışlar. Baz çalışması yapılınca sizin 2019 yılında verdiğiniz ifadenin yalan olduğu ortaya çıkmış. Çünkü siz o evden almışsınız. <clears throat> Önce adliyenin oradaki evin bulunduğu yerden gelmiş bazınız. Yani telefonlarınızdan sizin oraya gittiğiniz ortaya çıkmış. Daha sonrasında Dedeman Otel civarından, yani bağ evinin oradan bir sinyal vermiş. Her ikinizin de telefonu. Sonrasında Lütfiye'nin telefonu evinin oradan vermiş. Sizin telefon sinyaliniz kesilmiş. Sonra Lütfiye'nin sinyali Avanos civarından geliyor ve burada kesiliyor. Sizin de yine telefon sinyaliniz bir sonraki gün tekrar Avanos'tan sinyal veriyor. Ama tabii siz Avanos'ta yaşadığınız için sizin sinyalinizin...
Ya yaşamıyorum. Nevşehir'de yaşıyorum.
Öyle mi?
Daha o ara Avanos'a çok giderim. O ara, Nevşehir'de gezilecek sadece olduğu için.
Öyle mi? O dönemki ikametiniz orası değildi yani.
Yok değil, sadece ben Nevşehir'den başka hiçbir yerde yaşamadım.
Öyle mi? O zaman iyi o zaman. Sizin sinyaliniz de bir sonraki gün tekrar Avanos'tan sinyal verilmiş.
Şimdi oraya geleyim.
Zaten Lütfiye'nin de telefon sinyalleri yine Avanos'ta kesiliyor. Şimdi bunun üzerine sizi tekrar çağırıyor. Bu kez savcı çağırıyor. Ve siz savcı da bu sefer ifadenizi değiştiriyorsunuz. Bu anladığım kadarıyla bunlar sizin önünüze getiriliyor.
Bunlar önüme getirilmedi abla.
Değiştiriyorsunuz. O zaman sizin aklınıza geldi herhalde. Arabaya bindi. Aceleci bir hali vardı. Onu alıp Ürgüp yolu üzerinde bulunan eski Dedeman Oteli'nin arkasındaki eskiden galericilik yapan İsmini bilmediğim, neyse Cengiz isimli arkadaşıma ait bağ evine gittim. Cengiz'in bundan haberi yoktur. O isimleri söylemeyeyim. Orada işte Lütfiye ile beraber olduk. Yaklaşık bir saat beraberdik. Daha sonrasında Lütfiye'yi evinin önüne götürüp bıraktım. Lütfiye bana benim peşimdeler, buradan taşınacağım, beni bir daha evden alma, beni aradığında başka yerde buluşuruz diye söylendi. Ben Lütfiye'yi evine götürdüğümde araçtan inerek koşup evine gitti. Aracım parlament mavisinin çok açık rengi, metal gri renkli, işte bilmem nedir. Demek ki adam mavi derken siz de böyle anlatmışsınız onu. Lütfiye'yi kaçta aldım kaçta bıraktım saat tam olarak hatırlamıyorum. Ramazan'ı, Nurullah'ı, Yasin'i tanımıyorum. Ben daha önce de aynı ifadeyi vermiştim ancak ifade tutanağına farklı yansımış. Ben tavuk bile kesemem, bu sebeple üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Bir daha da Lütfiye'yi görmedim demişsiniz.
Evet.
Şimdi bu tabii iki farklı ifade ve baz istasyonları. Tabii ister istemez ben herkesin samimiyetine inanmak isterim. Ama tabii en son gören kişi siz oluyorsunuz aslında bütün bu açıklamalara göre.
Ben bütün onları anladım. Söylediklerinizi biliyorum. Yani sizi yormak istemiyorum, zaman da almak istemiyorum. Başka çok, çabuk konuşalım, çok konuşalım, başkaları da konuşsun diye. Şimdi beni emniyetten aldılar. Gittim ifadeyi verdim. O ifade doğru. Emniyette verdiğim ifade. Aldım. Ben beğenmedim. Beğenmedim, almadım dedim.
Ama bıraktım demişsiniz.
Yani geçiştirdim. Gelmedim, almadım dedim. Orada zaten arkadaş gibi ifade aldılar. Çok da cana yakınlardı. Şimdi bu benim baz istasyonu, maz istasyonu, bunlar bana tekrar ifadeye gelip şu ifadeye vermişsin demedi savcılık. Bana polis telefon açtı. Dedi ki Mustafa dedi, savcıya bir ifadenizi alacak. İster gelelim alalım.
Savcı tabii yani en sonra söyler yani tabii ben söylüyorum şu anda.
He. Ben savcıya gittim. Yok savcıya gittim. İfadeni okuyayım mı dedi ifadeni. Yok gerek yok. Ben biliyorum efendim dedim. Dedi ki sayın savcım, orada evde almışsın, tedirgin olmuşsun. Aynı bu ilk ifadeyi okuduğunuz gibi bana söyledi. Hayır sayın savcım öyle değil. Ben aldım götürdüm dedim. Ben orada çekin şimdi dedi ki ya neyini götürdün, neyini götürdün bana öyle polisler deyince <clears throat> utandım kendi kendime. Ya almadım işte orada almadım dedim. Orada görüştük indi dedim. Biraz tur attık indi dedim. Yalnız sayın savcım işin gerçeği bu. Ben aldım gittim dedim. Ha ben
Şöyle bir şey mi oldu?
tam işi neticelendireyim diyerekten ben aslında savcının ben deli miyim yani ilk ifademi verip de sonra ikinci ifadeyi değiştireceğim.
Şöyle bir şey mi oldu? Yani aradan zaman geçti artık siz de... Değiştirmişsiniz işte.
Ya değiştirdim ama ben kendi lehime değiştiriyorum ifademi. <coughs> Doğruyu söylemek için değiştiriyorum. Götürdüm sayın savcım dedim. Gittik. İndiremedim arabadan. Yani ben pardon indiremedim değil. Bir bayana in seni beğenmedim demek kendime indiremedim yani.
Ağır gelir.
Götürdüm. Beraber nasıl indirebilirim, nasıl yapabilirim? Ve ben bundan kalmadım. Kalacağı parayı da verdim. Onu da acıdım verdim, nasıl verdim?
Ay canım.
Ne dedi? Size o sırada anlattıkları çok önemli.
Ya biraz bende yorgunluk var.
Yani size söylediği şeyler var.
Ablacığım, şimdi biz oraya gittiğimizde bu tedirgin bindi ya arabaya.
İlgimi çekti.
Ben dedim ki senin de ne dert bu? Sıkıntın ne? Dedi ki peşimdeler dedi. Ama Mustafa'm sen gelirken araba falan gördü mü seni dedi. Araba falan var mıydı dedi. Ben de yok araba falan yok dedim ben. Dedim. Ne peşimdeydi ne diye dedim sen çıktın. Yani <clears throat> öldürecekler beni dedi. Bunu net ve net söyledi.
Öldürecekler beni dedi.
Öldürecekler beni dedi. Net ve net söyledi. Peşimdeler. Ha kocasının ismini %60 geçti geçmedi hatırlamıyor. Kocam da var bu işin içinde diye hatırlamıyorum ama %60 %70 günahına girmeyeyim adamın. Geçti mi geçti mi de hatırlamıyorum. Ben de dedim ki madem öyle dedim peşinde adam var sen daha ne işin var çalışmada maçmada dedim dışarılara çıkıyorsun onun müşteriye gidiyor.
Aslında peşimdeler dediği kuvvetle muhtemel aslında ahlak büro. Çünkü daha zaten o gün serbest kalmış. Mesela Müberya diyor ki dur bir oturalım diyor ya daha şimdi yani bizi serbest bıraktılar olmaz diyor.
Evet. Evet Müge Hanım.
Ha tamam ben şimdi siz konuştukça hatırlıyorum. Konuştukça hatırlıyorum hanımefendi. Emniyet de peşimde dedi. <clears throat> Telaşlı bir hali vardı.
Hı hı.
Emniyet de peşimde dedi. Evi taşıyacağım buradan dedi.
Tabii çünkü evi mimlemiş emniyet artık. Yani onları da bırakmış kim bilir onları da yapmayın etmeyin dediler size tabii.
Bilmiyorum vallahi.
Evet efendim.
Değil mi?
Evet.
Artık yapmayın bu yoldan uzaklaşın falan filan bak yine peşinizdeyiz demişlerdir.
Evet.
Yani bilmiyorum ama hani genel konu ben de olsam ben de öyle derim. Bak artık kızım yani bak yapmayın artık değil mi?
Yani şey ya, Müge Hanım zaten o günü bizi çok karakolda sıkıştırdılar zaten.
Hı hı. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.